Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün hep birlikte gülmeme challenge oynayacağız. Gördüğünüz gibi enerjiler yüksek. Hepimizin soğuk şakaları var ve burada ödül olarak bir önceki videoda hazırladığımız Aşko Kuşko kokteylimiz var. Kazanan Aşko Kuşko kokteylini içmeye hak kazanacak arkadaşlar. Öyle tekerleme gibi de oldu maşallah. Herkes hazırsa Görkem senden başlayalım.
Yapma.
<laughs> Görkem'den başlayalım.
Ondan başlamayalım.
Görkem'den başlayalım. Sol baştan en küçüğümüz olarak.
Sweet and sour'u önceden soğutmamız lazım. Neden? Sıcak. <laughs>
Neden?
Saymayalım bence. Öyle çok kötü baktı.
<laughs> Yani Görkem'i görünce bittim ben. Neden?
Bitti video bitti. <laughs> Nedeni kalmadı ki.
Sen söyleyemeden herkes güldü.
Sweet and sour'u önceden soğutmamız lazım. Neden?
Neden?
Sıcakta tutarsak sour zaten.
Bir barmenin milli olmasını sağlayan cümle hangisidir?
Tahminim var ama.
Bunun alkolü az olmuş.
Meşrubatın izinsiz... Yapma. Tamam, meşrubatın izinsiz...
Tek ağ alabiliyor muyuz minik?
Ben çıkıyorum arkadaşlar.
Şık.
İkiniz abi, ikiniz de çıkıyorsun.
Ben o...
Ben de bir çıkıyorum.
Sen de güldün abi, fark eder mi?
Çok ayıp ben...
Adama gülmeyeceksin.
Aa.
Çık devam.
Meşrubatın izinsiz satılanına ne denir?
Ne denir?
Gayrimeşrubat.
Havalimanında neden hiç kedi yok? Çünkü arada pist var.
İyi deneme. Güzel. Ayda 5 milyon kazanmak ister misin?
Hayır.
Evet, benim sorum bitti. Teşekkürler. Evet demen gereken yerdeydik ya.
Özür dilerim.
Tamam peki.
Tamam, evet hadi, evet.
O zaman Ay'a git.
Japon gelmeden önce kim gelir?
Kim gelir?
Jap 9.
Geçti geçti. Modası geçti onların. Hazır mıyız? Klarnet çalmadan önce elimize sürdüğümüz şey nedir?
Nedir? Yapabilirsin.
Hüsnü nemlendirici.
Çok barizdi. İyiydi ama. Sen. Barmeni, barmene, barmence anlatan söz nedir?
Nedir?
Bulaşıklar sende moruk.
Masada hangi örtü kullanılmaz?
Hangi örtü kullanılmaz?
Bitki örtüsü.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu turun kazananı tabii ki de benim. Ve ödülümü şu an içiyorum. Kendi yaptığım ödülümü bu arada. Teşekkürler.
Bravo.
Bravo. Evet arkadaşlar, ikinci turda sağ baştan ben başlıyorum bu sefer. Nijerya'ya tatile giden sevgiline ne verirsin?
Ne verirsin?
Veba bu sesi.
Yakındı.
En tatlı İbrahim Tatlıses'e ne denir?
Ne denir?
Ne dedim?
Haribo.
Türkiye'nin en yeni şehri hangisidir?
Nevşehir.
Nevşehir.
Ama üzdünüz.
Flörtöz bir barmenin sevgilisine ne ad verilir? Eski sevgilisi.
Güzel. İyiydi, iyiydi, iyiydi.
Yani.
Fena değil, fena değil.
Arada sırada sızlayan aktörümüz kimdir? Kulunç Tatlıtuğ.
Bye bye.
Bana mı geçtik?
Kaan? Ben gülmedim abi. <laughs>
Kulunç Tatlıtuğ.
Her durumda sanatın kazandığı ilimiz hangisidir?
Hangisi?
Artvin.
Avukatlar nasıl veda eder?
Nasıl veda eder?
Size dava açacağız.
Eşek en çok nerede bulunur?
Nerede?
Spa merkezi.
Uykuya düşkünlüğüyle bilinen son zamanların popüler şarkıcısı kimdir?
Kim?
Zeynep Yastık. Kaldık mı baş başa?
Adamın biri gülmüş, saksıya koymuşlar.
Geçmiş olsun. Alayım. Çay en güzel hangi dağda içilir?
Hangi ada?
Çay bardağı.
Güzel. Bir hippinin karısına ne denir?
Ne denir?
Mississippi.
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Kim dikmiştir?
Terzi.
Bacakları olmayan bir inek nerede bulunur?
Kasapta.
Hayır, bıraktığın yerde.
Geometri seven Pokemon'a ne denir?
Ne denir?
Dikachu.
Hiç bozuk paran var mı? Yok mu? Allah yok çünkü hepsini tamir ettirdim.
<laughs> Hayır abi.
Gerçekten sinir bozucu, iğrençlikteydi. Ben gidiyorum. Afiyet olsun.
Evet. Arkadaşlar, bu turun da kazananı benim. Tabii ki de kokteyli yine ben içiyorum. Bugün kaçıncı kokteylim bilmiyorum. Çünkü sürekli kazanıyorum. Evet. Ne diyorduk?
Videoya yorum yapmayı.
Videoya yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve tabii ki de videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bu neydi bilmiyorum.
Bravo!
Sizi seviyorum, çok iyiydi yalnız.